Yörede yeşil zeytin alımına başlanması hasada başlayan çiftçilerin sayısını artırırken 17 lira yevmiye alan toplayıcı kadınlar ücretlerinin azlığından, üreticiler de zeytin ve yağ fiyatlarının düşüklüğünden yakındılar.
Evet, yömelerimizin yükseltilmesini istiyoruz. Biz de ev kadınıyız, evimizi geçiniyoruz. İki tane çocuğumuz var, eşimizin işi yok.
Okutuyoruz.
Ne bileyim, maddi durumumuz zor yani, sıkıntılarımız var. Sabah saat 7.30'da çıkıyoruz, akşam saat 5'te varıyoruz biz eve. Yani sabah saat 7'den akşam 5'e kadar 17 milyon yömeye.
Hı.
Adalet bunun neresinde?
Yövmelerimiz çok düşük. 17 milyon para alıyoruz. Bizim en aşağı 25 milyon para almamız lazım. Ben iki tane çocuk okutuyorum. Yani babasının da işi yok devamlı. Sigortam yok, bağkurum yok, bir şeyim yok.
Toplayıcı kadınlara 17 lira yevmiye verdiklerini bildiren üretici İdris Ergün, bunun az olduğunun farkındayız. Ancak ürün para etmiyor. Bayanlar 7.30'da işe başlayıp 17'ye kadar çalışıyorlar. Verdiğimiz para 1 kilo kıyma almıyor. Bunun için ücretlerini 20 lira yapacağım dedi.
Zeytinimiz, yağımız para yapmıyor. 25 milyon liraya sabahın zehrine biniyorlar traktöre. Akşamın ayazında gidiyorlar. Bir kilo kıyma alamıyorlar 25.
Zeytin alımında titizlik gösterdiklerini bildiren zeytin ve zeytinyağı eksperi Yalçın Şence, çok siyahlanmamış ve kurtsuz zeytinleri satın alıyoruz. Ayrıca ürünün düzgün ve pürüzsüz olmasını istiyoruz. Yöremizde en kaliteli zeytinyağı üretildiği gibi en kaliteli yeşil çizik zeytin de üretilmektedir dedi.
İstenilen şartlar yeşil zeytinde dip zeytini olmaması ve aşere zararlarına uğramaması, takoz zeytini yani pütürlü zeytin dediğimiz şekil bozuklukları. Evet. Bunlara dikkat ediyoruz. Diğer yönde yeşil ve rengi dönük zeytinleri almaya çalışıyoruz. Bu alınan zeytinler İzmir'deki merkez işletmemizde ambalajlanmak için oraya gönderiliyor. Orada da hazırlanıp ambalajlanıp sofralarımıza sunulmuş hale getiriliyor. Dünyada ürettiğimiz en kaliteli zeytinyağının yanında en kaliteli zeytin de burada Körfez bölgemizde yetiştirilmektedir.